Umut yok, dua var. Çok istemek yok, Allah'a yalvarmak var. Acele davranmak yok, sabretmek var. Ve imkansız diye bir şey yok. Çünkü Allah, Allah var. Ya Rabbim, en hayırlı kapılarını kolaylıkla aç. En sevinçli haberlere kolaylıkla ulaştır. En güzel, hayırlı nasiplerle sevindir. Helal ve bereketli rızıklarını kolaylıkla bana ulaştır. Sen bizim Mevlamızsın. Amin. Sen olmuyor dersin, Allah ise yollar açandır. Sen ümidim kalmadı dersin, Allah ise daha güzel günlere kapılar aralayan.